Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu ikinci part, ikinci vlog. Biz bunu üçüncü kere çekiyoruz çünkü ablam durmadan ismimi söyledi. Neyse ve biz kargoyu açtık. Ee, hatırlarsanız birinci vlogda markete ve kırtasiyeye getirmiştik. Onlardan da birkaç tane e, şey yaptım, e, çektim. Biraz uzun bir video oldu ama daha sonra da e, tablet dezenfektanı derken biliyorsunuz korona var ve dışarı çıkınca e, bir an kapandı ve biz de onun ikinci partını çekiyoruz ve açınca şok olduk. Neden olacağını şimdi anlayacaksınız. Biz aslında üç tane bir şey sipariş ettik. Ee, ablam iki tane sipariş etmişti tablo. Bir tanesini kabul etmedi Trendyol ve Trendyol gerçekten çok artık ayıplı mı desem bilmiyorum yani ürün gönderiyorlar ve e, şöyle hemen e, ben bunu istemiştim. Çok güzel ama bir bakıyoruz aynısını göndermişler. Yani bunun bir farklı çeşidi var. Bari onu gönderseler ablam onu sevmişti. Onu şey yapabilirdi ama bilmiyorum şimdi iade edebilir miyiz onu bilmiyoruz ve benim ya bir tanesi gelmeyecek ya da gelecek ama şunu ne yapacağız? O sorun ve e, şimdi de bunu açacağım. Diğerini de artık iade eder miyiz yoksa ablam kendi odasına mı asar onu bilmiyoruz. Şimdi bunu kenara koyalım. Ve abla sen tutsana şuradan. Şu se ses şey yapmadan. Ee, şöyle şuradan açtım ve aslında ben şok oldum. İnanılmaz şok oldum gerçekten. Ve şuna bayıldım ben arkadaşlar. Sizce? Bu çok güzel oldu. Evet ben böyle olacağını biliyordum. Çünkü e, benim kuzenim vardı. Onda da böyle çıkmıştı. O bende varken de.
Bu ne ki?
Bu böyle arkasına yapıştırıyorsun. Öyle duvara yapışıyor.
Hmm.
Ee, bu da böyle. Ya bence aralarından en güzeli şu Starbucks kahvesi içen bence. Bence Starbucks kahvesi içiyor bunlar. Ee, çok tatlılar bence. Hadi şimdi bunları yapıştıralım. Ablam e, şey yapacak mısın sen?
Yapmayacağım.
Yapıştırmayacak mı? Tamam. Ee, ben bunları yapıştıracağım. Yapıştırırken de videoyu çekeceğiz. Hadi. Arkadaşlar biz nasıl yapacağımıza karar verdik. Şu en büyükleri, ablam bunu çok sevdi hatta bırakamıyor ve o kadar üzüldü ki kendisininkinin gelmeyeceğini düşünüyor ama annem sepette dedi yani gelecekmiş. Bence mutlu olsun, hatta diğerini de şunu da kendi odasına asabilir bence ve bunu çok beğenmiş. Bunu da bence kendi odasına asabilir ve ve evet ablam da isimlerimizi gösterdi diye korktum.
<laughs> Neyse ama göstermemiştim. E, çünkü bir yerde isimlerimiz yazıyor da. Neyse ondan sonra bence bu biraz komiğe kaçıyor çünkü gözü biraz kocaman ve garip, korkulur bundan. E, ve şu çok ponçik. Bu da böyle kahve içiyor ve hepsi kahve içiyor ve şu Starbucks gibi. Ben, biz şöyle yapmaya karar verdik. Şu en ortaya.
Bu benim. Bu da sensin.
Ne, evet, daha çok Starbucks çok seviyorum.
Veya kilolusun. <laughs> Kilolu halim bu.
<laughs> Arkadaşlar ve bu arada tekrardan bir ne yapacağım?
Kilolu halim.
Vlog çekeceğim. Ne vlogu? Cumartesi günü e, babam bizi e, kahvaltıya götürecekti. Oradan da işte A V M'deydi. Açık alanda bir A V M. İsmi Kaşmir. Söyleyeyim söyleyeyim mi bilemedim. Ondan sonra <laughs> oradan da böyle kitap falan alacağım. Çünkü e, <laughs> evet kitap alacağım.
Uhu.
O yüzden çok mutluyum. E, o yüzden onu da çekeceğim ve cumartesi günü
Çok fazla o yüzden dedim.
iki iki, iki gün kaldı. Evet ablam da bence şunu şunu evet şunu e, kendisi bence odasına asabilir. Yani üzülmesine gerek yok.
Bence yok. Senin odanda kalsın o.
Yok abla, iki tane aynısını ne yapacağım ablam? Ee, şöyle diyor. Birisini şu yatağın başına, diğerini de şuraya söylüyor. Şu. Ve şimdi bunu çıkartıyoruz. Asınca size çekeceğim. Arkadaşlar şimdi biz bunları yapıştıracağız ve geleceğiz. Yaptık hepsini böyle şunlardan. Ve ben de evet yatağın üzerine çıktım. <laughs> Boyum yetmiyor çünkü. Evet arkadaşlar sonuç bu. Ve gece uyurken büyük ihtimal üzerime düşecekler ve ben e, kaçıyorum bir saniye. Arkadaşlar bunu yaptığıma inanamıyorum. Ve bir de uzaktan görün. Böyle. Aa, ortadaki değil, Starbucks'lı çok iyi. Ve evet, önce bu. Evet ve diğer kargolarımız gelince de çekebiliriz diye düşünüyorum. Ee, ve bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.